Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Haydi yeni videomuza geçelim. Geçen bölümde gördüğümüz gibi Ferit Kazım'ın Seyran'ı kaçırdığını öğrenince deliye dönse de elinden bir şey gelmediği ve evdekilerle artık ayrılık kararının arkasında olduğunu da söyleyecek. Ve diğer yandan ise gizlice Seyran'ın da peşine düşmekten geri kalmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü Ferit her ne kadar o cümleleri kullansa da Seyran'ı yine de sevdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Pelin, Sacide'nin artık her şeyi anlatmasından korkmaya başladığını söyleyebiliriz. Suna, Seyran için endişelenince evde duramaz ve Ferit'le beraber Seyran'ı bulmak için harekete geçecek elbette. Artık Kaya'nın ifakatının Suna'ya ve Abidin'le ilgili söylediklerini duyacak. Kazım ve Seyran'dan televizyona çıkıp korkanlarla ilgili konuşma yapmasını isteyecek ve Orhan ise Halis Ağa'yı ekarte etmek için İfakat'ten yardım isteyecek ve diğer yandan ise Ferit Seyran'ı Kazım'dan kaçırmaya başarır ve ikisi de arkadaşlar hepimizin bildiği gibi yine tekrardan hesaplaşacaklar. Elbette artık Seyran Ferit'ten ne kadar uzak dursa da Ferit uzak durmaz, elbette Seyran'dan vazgeçmeyeceğini söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.